Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, dün akşam Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı ve üç tane şirketin bedelsiz sermaye arttırımı onaylandı arkadaşlar. Evet, çok arkadaşımız, takipçimiz bedelsizleri bekliyor ve dün akşam yayınlanan bedelsiz onaylarına göre Natürel Gaz Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yüz on beş milyon liralık sermayesini iki yüz otuz milyon liraya çıkardı. Çıkaracak ve bedelsiz sermaye arttırımını iç kaynaklardan gerçekleştirecek. yüzde yüz oranında arkadaşlar bu olan oran. İkinci sırada Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi var. iki milyar iki yüz seksen milyon liralık sermayesini dört milyar beş yüz altmış milyona çıkaracak ve iki milyar iki yüz seksen milyonu kar payından bedelsiz olarak verecek. yüzde yüz oranında arttıracak sermayesini. Üçüncü olarak da Ege Plast, Ege Plastik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi var. yirmi yedi milyon sekiz yüz yirmi beş bin altı yüzlük mevcut sermayesini yüz doksan milyon altı yüz on beş bin iki yüz yirmi üçe çıkaracak ve iç kaynaklardan yüz altmış iki milyon yedi yüz seksen dokuz bin altı yüz yirmi iki bedelsiz verecek. Bu da yüzde beş yüz otuz beşti sanırım, beş yüz otuz beş oranında gibi önemli bir rakamda Ege Plast, Ege Plastik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi bedelsiz sermaye arttırımı gerçekleştirecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç tane şirketin bedelsiz sermaye arttırımı Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanmış görünüyor. Bundan sonra artık takvimler yayınlandığında sizlerin bu takvimlere dikkat etmeniz gerekir. Bunun için de e, kanalımızı takip etmeye devam edebilirsiniz. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da yorumlarınızla, beğenilerinizle bize destek olabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.